Gösteriyor. Ali Şen hırsızdır. İşte hapishanede yatmıştır. Böyle adamı başkan nasıl seçersiniz diye. Tabii ben onun haddini verdim orada. Ondan arkasından da Akşam Gazetesi'nden hadi bakalım dedim. Sen böyle konuştuğuna göre sen bir yolcu ol dedim. Ve Kemal Belgin'i Akşam Gazetesi'nden Mehmet Ali'nin Ve bu şekilde yolcu ettim.
Akşam senin miydi o zaman? Mehmet Ali'nin de. Mehmet Ali.
Yani şimdi ben bu adamları şeyini tanıyorum. Ruhlarını biliyorum. Yani bunlar
Kemal Belgin o zaman kötü niyetli bir insandır öyle baktığında.
abi Fenerbahçe düşmanı adam ya.
Abi yapma, Fenerbahçe aşığı adam ya.
Ben müsaade
Hiç
Ayıp ediyorsun ya.
ederseniz ben bir şey söyleyeyim mi? Keşke Fenerli yazarların <laughs> hepsi Kemal Belgin'in adamlığının yarısı olsa.
Evet abi.
Kemal Belgin'le yıllar önce birkaç defa seyahat ettim, tanıştım.
Vallahi öyle.
Ay, yıllardır da görmüyorum.
Ki bir iki tartışsanız da.
Bize de zaman zaman sallıyormuş da ne dediğini de tam bilmiyorum. Ama benim tanıdığım insanlar konusunda az yanılırım. Sert, rigid, ani çıkışları olmuş olabilir ama keşke
Sezgin de arasın şu bu arada Kemal Belgin'i.
Arayın çocuklar.
Hemen arasın.
kral çıplak diyen birçok olayda kral çıplak diyebilecek. Bu yüzden de çok şey kaybetmiş. Bu tabii bunu tasvip ettiğim anlamında söylemiyorum. Ali Şen'le ilgili söylediği, onu tasvip eden anlamında söylemiyorum. Ama son 8-10 sene izlediğim vakit bak o konuda haklı olabilirsin.
ben orada bak sana bir söyleyeyim. Ben o gün Kemal Belgin'e not verdim.
Ömer abi,
Ve ondan sonra da Kemal Belgin bak
bir insana hırsız yazmışsa şayet bu tasvip edilir yanı yok, onu kastetmiyorum. Ama benim tanıdığım bak
Ali Şen Hırsız'ı akşamda mı yazmıştı?
Akşam gazetesinde vermiş.
yıllarca yıllarca
O Danimarka'da Ali Şen bir ara şey yapmıştı, meyve satmış, bilmem ne yapmış. Orada böyle bir hapishane cezası almış.
ya olabilir gençlik hatası, herkesin gençliğinde böyle bir yanlış olabilir.
Ha, olabilir canım.
O bir
Ha, onu
Ama onu Mehmet Ali diye nasıl basmış abi?
Ama o doğru bilgi.
Arada mı görmemiş mi?
ya orada ya bu sen gazete işini bilmezsin ki yani bilirsin de
Arada kaynamış mı?
Ömer abi konu bu değil.
Bilirim, bilmez miyim abi, yapma.
Bakın insanların hayatta bazı yaptığı hatalar onların tüm karakterleri ve yapıları ile ilgili analizi şey yapmaz, doğrulamaz.
Tabii görmez.
Benim tanıdığım Kemal Belgin olabildiğince objektif. Sert tarafları, rigid tarafları, sivri tarafları vardır. Ama namuslu adamdır diye düşünüyorum.
Aklına geleni söyleyen.
ben namussuz demedim.
Ben
Kimsenin ama sallama şeyi vardır ya.
Keşke bir dakika abi sallar, biz sallamıyor muyuz?
Ha, onu diyeceğim bir şey yani fazla sallar.
Artı şu var, şu var.
Herkese sallar yani. Herkese gider.
Fenerbahçe'nin son 10 yılda gördüğüm yazarlarının %80'i ciddi anlamda Fenerbahçe'de birçok şeyi toz pembe göstere göstere
yalaka ya.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Taraf.
ne hale getirdiler. Söz meclisten
Ha bir dakika.
Hocam Kemal
dışarı.
Kemal Belgin.
Belgin
Bak Kemal Belgin.
Şimdi Kemal Belgin nereden çıktı şimdi akşama?
Aziz Yıldırım çok iyiydi bir ara, değil mi?
Bak Kemal Belgin.
En başta Aziz Yıldırım onu destekliyordu.
Ha bir dakika. Kemal Belgin Aziz Yıldırım'ın en önemli adamıydı.
Tamam.
Aziz Yıldırım'ın yanından ayrılmıyordu. Ve Aziz Yıldırım zamanında bunu Fenerbahçe şey heyetine nedir o?
Divan.
Divan kurulunda genel sekreter yaptılar.
Divan kurulu.
Maaşlı. Derken bunun maaşını kestiler ve bir numaralı Aziz...
Ömer abi aynen böyle mi?
Evet. Evet aynen böyle.
Abi yapma be.
Ekin Özünkör
Abi çok ağır şeyler söylüyorsun
Abi yapma be.
yemin ediyorum ya.
ya.
Abi yapma, bu çok bel altı be ya.
Evet.
Çok merak. Ya bağlansın bana.
Yani benim tanıdığım Kemal Belgin maaşı kesildi diye Aziz
Arıyor çocuklar da yok meşgul.
Neresin?
Ya meşgul ben de olalım.
Yıldırım'ın, çok özür dilerim. Aziz Yıldırım'ın karşısına geçecek diye düşünmüyorum.
Bana göre de şimdi Ömer abi seni bilmiyorum ama benim de analizim Kemal Belgin adam gibi adamdır ya.
Olmaz ya. Tanımasam diyeceğim ki ulan kim?
Yani öyle paraya pula istese ben sana söyleyeyim mi?
Ya ben bir...
Kemal Belgin Fenerbahçe'de 70'lerden beri gücü olan bir adam ya. 70'lerden beri abi.
Ha bak başka söyleyeyim. Bak Fenerbahçe tanıdığım. Şimdi Selçuk katmıyorum.
İstese çok daha büyük işler yapardı.
O bizim arkadaşımız Selçuk. Ziya Şengül. Fenerlidir, efsanedir.
Adamın kralıdır. Aynı fikirde misin?
Hayır.
Yapma gözünü seveyim ama niye abi ya?
<laughs>
Adamla 10 sene ben program yaptım beraber Ziya abiyle ya.
Bak sana anlatacağım.
Ziya Şengül de mi çıkarcıdır?
Şey, Fenerbahçe'nin içindeki muhalefet herhalde.
Hayır abi.
<laughs> Yok Ömer Bey diyorum.
O Ziya Şengül de sağlam çakar yani.
Orada Kemal Belgin
Ne?
<laughs> bu telefonda da bizim arkadaşlar da arasın.
Ne oluyor kardeşim, şey gibisin sen de burada uyduyorsun.
Ama ne yapayım?
Adam normal yerden arasın ya.
Alo. <laughs> Kemal abi şimdi seni arayacaklar. Telefonu açık tut, oldu mu?
Bu nasıl bir iş anlamadım ki.
Tamam, Kemal Belgin hemen seni arıyorlar. Tamam.
Evet.
Evet, devam edin hocam.
Ben de devam edeyim. Dur ne oldu?
Şimdi mesela Ziya Şengül. Kalıbımı koyar.
Bak Ziya benim çok sevdiğim bir adam.
Tamam.
Çok zaman beraber geçirdiğimiz bir insan.
Bilmiyorum numarasını.
Fakat bu olaylarda o kadar bir pısırık kaldı ki, o kadar Fenerbahçe'nin sıkıntısını dile getiremedi ki fevkalade üzüldüm.
Pısırık mı kaldı gerçekten?
Evet. Yani en ufak hemen teslim oluyor.
Selçuk peki? Selçuk Yula. O aslan gibi savunmadım.
Ya Selçuk Yula, bak şimdi ben hadiseyi şöyle bakıyorum zaten. Şimdi Selçuk Yula, hatta Ziya, bunlar futbolcu. Onların kendine göre bir bilgisi var, bilgi birikimi var. Bunu kabul ediyorum ama bütün bu tip işlere girmek hiç hayatlarında yapmamışlar böyle kanun maddesi, nizam maddesi.
Bir de Fenerbahçe'nin efendim bu tip olaylar için bir kriz yönetimi yok.
Bunlar futbolu anlamış.
Oluşturmamış şimdiye kadar. Bütün sorun ondan.
Böyle bir şey olmamış da onun için.
Bütün ya olmamış işte, olamaz düşüncesi olduğu için olmamış büyük ihtimalle.
Peki Ömer abi.
Transfer politikası yüzünden ayrı düşmediler mi Aziz Yıldırım'la Kemal Belgin?
Bir dakika ya. Bir dakika ya. Bir dakika.
Abi yanlış.
Ziya Şengül şu içgüdüyle veya şu gerçekten hareketle şunu yapmış olamaz. Bugün Ziya Şengül'ün kızı, torunu, torunlarının çocukları.
Kemal Bey hattaymış.
Ha öyle mi?
Evet.
Peki.
Sevgili Kemal Belgin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, siz bilmiyorum programı izliyor muydunuz?
Yok, izleyemedim. Ben de kendi programım vardı. Şimdi çıktım yolda haberim oldu benden söz edildiğine dair.
Evet, zaman yani bu genel bir Fenerbahçe konuşurken bir anda konu tam ben de hatırlıyorum.
Şöyle açıklayayım ben. Şöyle geldi.
Nereden size geldi ama.
Ben bu transferler konuşuluyordu Kemal Belgin. Ben sizin bundan 5-6 sene evvel Habertürk'te yaptığınız programı anlattım bu. Guiza'nın Atletico Rentistas olayındaki o yolsuzluğu konuşuyordunuz. Ardından yayın kesilmişti. Onu anlatırken Ömer Çavuşoğlu da devreye girdi ve sizle ilgili çeşitli yorumlar yaptı Ömer abi. Onun üzerine konu size geldi. İşte Kemal Belgin başta Başkanlık Divanı'nda genel sekreterdi. Ardından maaşını düşürdüler ve maaşı düşürünce Aziz Yıldırım'a muhalefet yapmaya başladı dedi Ömer Çavuşoğlu.
Şimdi o zaman benim orada maaşla çalıştığımı ispat ederse mesleği bırakacağım. Edemezse kendisi bir daha ekranlara çıkmama yemin ediyor mu?
Kemal Belgin, ben sana bir şey söyleyeyim.
Şimdi ya bir dakika, bir dakika, soruma cevap.
Ben ilk bir kere, bir dakika.
Şimdi soruma cevap.
Evet sen ispat et, ben de ederim. Ben zaten meraklı değilim buraya çıkmaya.
Ben etmeyeyim, benim ispat etmeme ne gerek var ki? Ben niye çalıştırayım zaten?
Hayır, ben böyle bir şeye meraklı da değilim.
Sen maaşla çalıştığına emin misin Ömer abi?
Evet.
Nasıl?
Evet.
Nasıl?
Maaşla çalıştığına eminim diyor Kemal Belgin'in.
İşte ben de diyorum ki benim maaşla çalıştığımı ispat ederse ben hemen mesleği bırakacağım.
Ay çalışmadığını ispat etsene sen ya.
Ama o ya ben neyi ispat
Ama iddia senden ya. Sen
İddia sizin Ömer
edeyim?
etmen lazım.
Bey. <laughs> İddia
Allah Allah.
Ya
sizin Ömer Bey.
Ben söylüyorum.
Ömer Çavuşoğlu.
Ben getiririm de bir dahaki programa yollarım da size.
Bir dakika. Ömer Çavuşoğlu, sen çok komik bir insansın.
Bordrosunu da yollarım.
Ben olmayan bir şeyi nasıl ispat edeyim?
Ya ben komik değilim. Sen çok komiksin ya.
Bak ne diyorum sana ben o...
Sen hatırlıyor musun seni Ali Şen için bastığın gazeteden dolayı Kadıköy grubunda çıkmıştın, konuşuyordun.
Ha tabii. Evet.
Orada seni nasıl susturduğumu hatırlıyor musun?
Şimdi bir dakika.
Arkasından akşam gazetesinde başına geleni hatırlıyor musun? Hatırlamıyor musun?
Tabii boğuldum tabii.
He tabii.
Nasıl olmuştu o olay Kemal Belgin?
He. Ondan sonra konuşma yani. Ben ondan sonra senin bütün programları takip ediyorum ya.
Hemen anlatayım. Hemen anlatayım. Dinler misin?
Anlat, nasıl oldu? Ali Şen'e hırsız mı dedin sen Kemal Belgin orada?
Ya yavaş be ya Rasim ya.
Anlatayım mı? Anlatayım mı? İster misiniz?
Evet, dinliyoruz.
Bana bir gece saat 1'de bir bayan telefon etti. Dedi ki Fenerbahçe'ye el koymaya çalışan, o öyle bir slogandan geliyordu Ali Şen. Kendisi dedi bir kongreyi dedi resmi evrağı dedi sahte imzalarla tahrif edip hapis cezasına çarptırıldı dedi. Ben de dedim ki ben böyle bir şeyi görmeden inanmam dedim. O zaman dedi ben size dedi davanın avukatının adresini vereyim gidin dedi. Ben de ertesi gün Beyoğlu'nda gittim, avukatın yazıhanesini buldum. Avukat bana dosyayı çıkardı. Mahkeme zabıtlarını verdi. Hakim kararlarını verdi. Mühürlü, imzalı hepsi. Ben de aldım geldim onları akşam gazetesine manşet yaptım. Ali Şen 1 yıl 3 ay hapse mahkum oldu diye belgeleriyle koydum. O arada gazetenin sahibi sevgili Mehmet Ali Ilıcak'tı. Rahmetli Kemal Ilıcak'ın oğlu. Yani
Ömer Çavuşoğlu'nun yeğeni.
tabii öz yeğeni.
Evet.
Ben de tam sayfa yaptım bunu. Hatta Ömer Çavuşoğlu arkadaşımız böyle şey olmaz bunu çıkart diye Mehmet Ali Yılmaz'a ikazda bulunmuş. Mehmet
Mehmet Ali Ilıca.
Hayır Kemal Belgin, sen o gazeteyle şeye gelmedin mi Kadıköy grubuna?
Ilıcak, pardon. Bir dakika. Geldim tabii. Bir dakika.
Heh, onu anlat.
Bir dakika.
Ben ilk o zaman fark etmedim.
Oraya gel.
Ben akşam basılmış gazeteyi aldım kapıp gelmedim mi?
Bir dakika. Bir dakika.
Sen Mehmet Ali Ilıcak'ı uyardın mı peki? Basmayın.
Sonradan.
Sonradan.
Sonra.
Mehmet Ali Ilıcak da aynen şunu söylemiş dayısına. Ya bir gazetecinin eline hayatında kaç defa böyle bir belge geçebilir? Ben bu haberi koydurturum gazeteme demiş ve gazetede basıldı. Ben Ali Şen'i hırsızlıkla falan itham etmedim. Ben sadece Ali Şen hakkında mahkemenin verdiği belgeleri yayınladım.
Neyse aklımda yanlış kalmış 15 sene.
Bu kadar basit.
Var mı değil?
Peki Kadıköy grubun Kadıköy'de şey yaptınız mı? O gazeteyi gösterdiniz.
Ben tabii göster. Hayır, ben gazeteyi göster. Dedim ki bu gazeteye bunları koydum. Yarın yayınlanıyor dedim. Ömer Çavuşoğlu da tuttu gazeteyi aradı. Ben bunları çıkarttıracağım gazeteden dedi. Yani bir...
Sizi susturdu mu orada Ömer Çavuşoğlu?
Efendim?
Yani susturdum dedim. Ben de müdahale et tabii.
Yani konuşmasına müdahale etti.
Ya ne? Hayır, ben dedi ki çıkarttırtacağım gazeteye, bu haberleri koydurtmayacağım dedi. Ben de dedim ki bu haberler gazetede eğer yayınlanmazsa, ben çünkü gazeteyi yaptım geldim. Ben o arada gazetenin sorumlusuyum, spor sorumlusuyum.
Evet.
Ben gazeteyi yaptım geldim, çıkacak dedim. Ve ertesi gün gazetede bunlar yayınlandı. Hatta bütün gazeteler ertesi gün benden dediler ki siz nasıl olsa haberi atlattınız. Bu belgeleri bize verir misiniz? İşte İhsan Topaloğlu sağ, Fener TV'nin müdürü. Tabii tabii ne demek dedim. Gönderin bir arkadaş, hepsini vereyim. Nasıl olsa ben kullanmışım artık. Bu belgeli, hakim kararları, zabıtları olan bir gazetedir. İstiyorsanız koleksiyonlarda Akşam Gazetesi'ni o gün gidin bulun, okuyun. Ben kimseyi itham etmedim.
Peki onun üzerine Akşam Gazetesi'nden niye ayrılmıştınız Kemal abi?
Ya çok Kemal Belgin'in şey tarihinden ziyade şu biraz daha günümüz olaylarına o zaman
Ha işte tabii işte.
Bu Guiza olayı nasıl olmuştu? Ona bir gelelim.
gelelim de.
Bir de bu genel sekreter olarak maaş almadınız değil mi?
Şimdi bir dakika ve ben bu...
Siz...
Yani Fenerbahçe'de hiç maaş almadınız mı siz?
Bak sevgili Rasim, arkadaşlar diyorum ki ben Fenerbahçe Kulübü'nden resmi maaş aldığımı ispatlasınlar.
Evet.
Bugün mesleği bırakacağım. Ama bu iddiayı ortaya atanlar ispatlayamazlarsa ne yapacaklar? Ben onu merak ediyorum.
Ben bir şey, bak bir dakika.
Ömer, evet.
Sen bana dedin ki televizyona çıkma dedin. Çıkmam, merak etme yani, o kadar şey değilim.
Ha, yeter. O bana yeter.
Ve senin de mesleği bırakmandan da hiçbir zaman mesleği bırakmanı istemem.
Evet.
Senin ekmek kapın bu.
Hayır hayır bırakırım, ben bırakırım.
Yani bir dakika.
Ben öyle adamım.
Bak Kemal Belgin. Ben hiçbir zaman senin
Ha, ben bırakırım sen, ama sen de hiç çıkmayacaksın bundan sonra.
tamam çıkmam.
Tamam. Halep oradaysa şimdi burada.
Ha, görürüz bakalım.
Bak orada bütün Türkiye şu an.
Artı bir şey daha söyleyeceğim sana.
Evet.
Ben senin çalışmana da mani değilim. Allah korusun. Çünkü hayır, sen ekmeğini buradan kazanan bir adamsın.
Ay yok canım.
Senin öyle allengirli bir işin olduğunda hiçbir zaman söylemedim. Hayatta söylemem.
Ama Sayın Çavuşoğlu bak sen beni kulüpten nemalanan bir adam konumuna sokuyorsun.
Öyle bir insan da değilsin. Öyle ama.
Ama değil işte. Ben de diyorum ki bunu ispat ederseniz mesleği bırak.
Edeceğim.
Yani başka ne yapabilirim ki?
Edeceğim canım. Merak etme.
Sen peki senin istihbarat bu konuda kesin mi? Maaşı düştüğü için Aziz Yıldırım'a muhalif olduğunu düşünüyor musun?
Gülme canım, görürüz. Bir şey getirdiğim zaman görürsünüz canım.
Belki bordroyu.
Ya tabii.
Tabii.
Ya tabii bak ben bordroyu getirin. Beni Beyaz TV'ye çağırın. Herkesin huzurunda yiyeyim o bordroyu.
Biz onu çok gördük. Sevgili Ahmet Çakar da bikini giyecekti, giymedi.
Vallahi yerim ya. Bak
<laughs>
Şerefli namusum.
Yani biz o yemeleri falan çok gördük.
Ya öyle demedi Ahmet Çakar. Yapma bak, yapma.
<laughs>
Şerefli
Öyle demedi.
Seviyorum.
O
Ben
namusum üzerine yemin
başkalarının
bozulmam, ben bozulmam.
ediyorum yiyeceğim.
söylediği bir laf.
<laughs> Ye o zaman. Afiyet olsun.
Yani 5 kuruş Fenerbahçe kulübünden cebime girmedi diyorsunuz.
Yahu ne alakası var? Ben Yüksek Divan Kurulu Genel Sekreterliği yaptım bir dönem. Hepsi o kadar.
Genel sekreterken de maaş yok. Doğru mu Kemal abi?
Olur mu öyle şey?
Tamam.
Neyse.
Tabii bildiğimiz kadarıyla tabii bu divan işleri biraz gönüllü işler.
Peki sizi bir Ömer Çavuşoğlu bir iddiası daha var.
Ama dilemem tabii.
Sizi Fenerbahçe kulübü okuttu.
Yok.
Allah Allah Allah.
Hayır, babasından dolayı baban gül ama ne yapayım, gülmekten bir şey
Yok yok hepsi.
Ya artık ben hatta şu anda bile Fener Kulübü'nden maaş alıyorum.
olmuyor. Ben de gülerim. Ben de diye gülerim. Ay.
Peki neyse biraz yani seyircileri ilgilendiren tarafına...
Dalga geçeceğim ama artık başka çaresi yok ki.
Yok yok siz tabii şimdi size bir soru sorulunca tabii cevap vereceksiniz Kemal Bey haklı olarak. Sevgili Kemal Belgin tabii ki bir soru sorulduğu zaman güle de bilir.
Ama bak şunu da Kemal Belgin. Burada Ahmet Çakar da Kemal Belgin adam gibi adamdır. Keşke diğer Fenerli yorumcular Kemal Belgin adamlığının yarısı olsa dedi. Burada bil bak Ahmet Çakar'a sen çok şey yaparsın, yüklenirsin.
Sağ olsun Ahmet. Aa, eleştiri o ayrı hikaye.
Ya.
Bak Ahmet Çakar da bunu söyledi bak. Bunu da tespit.
Ha, yüklenir.
Ki
O ayrı hikaye bak.
Ha, şöyle bir Kemal abi hepimize sallar.
yüklenme hakkı da var.
Öyle değil mi Kemal abi? Sen genelde sallarsın yani. Genelde öyle bir tarzın var.
Abi bak şimdi şöyle bir şey var.
Hayır bu da senin hakkındır yani. Buna hepimiz saygı duyuyoruz.
Ben yorumcuyum ama ben kimseye iftira atmam.
Evet. Bizler de sallıyoruz zaman zaman. Yok öyle bir şey. Eleştiri bu ya. Ben mesela çünkü ben genelde yazılarını okurum. Yani ama Kemal Belgin hani genelde
Yazacağı yerde kalmadı. Kemal Belgin o kadar çok farklı yerlerden kovuldu ki bunu da bir söylememiz lazım.
sağlam sallar yani. Hayır sağlam. Yani
Tabii
Şimdi en son Türkiye Gazetesi'nden de kovuldu. Doğru mu Kemal Belgin?
ben bu Babali'de en çok kovulan adamların başında gelirim.
Türkiye Gazetesi'nden de kovuldunuz mu Kemal Belgin?
Yok.
Evet.
Sebep ne peki?
Bilmiyorum, soracaksınız, ben bilmem.
ya neyse o tabii şimdi dediğim gibi Kemal abinin meslek kariyerini tartışmıyoruz o. Yani hayır şöyle biz
Ama orada imasını görüyor musun? Fener kimi yöneticiler beni attırdı demeye getirdi.
yani
Doğru konuşanı kaç köyden göverler
Ben öyle bir şey söylemedim.
öyle bir şey diyor musunuz siz?
derler.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Tamam ha.
Ya ama yani. Peki o zaman Atletico Rentistas olayı o gün sizin yayın yarımda kalmıştı.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Neydi tam olarak bize bir anlatır mısınız?
Onu bir anlatın bari ha.
Daniel Guiza olayında bir yolsuzluk mu yapıldığını iddia ettiniz siz?
Hayır, benim elimde belgeler var. Bak sevgili Rasim, ben bu tip iddialarda bulunurken lafla bulunmam.
Evet. Evet. Doğru.
Özen gösteririm, belge çıkartırım. Benim elimde iki tane belge var. Bir tanesi yanlış aklımda kalmadıysa 8 Temmuz tarihli, yani Guiza'nın geldiği sezondan bahsediyorum. Bu 8 Temmuz tarihli belgede Uruguay'da bir ikinci lig kulübü olan Kulüp Atletico Rentistas, Fenerbahçe Spor Kulübü'ne hitaben bir yazı yolluyor. 5 satırlık. Diyor ki Daniel Guiza için Fenerbahçe ile yaptığımız 5 milyon 330 bin euro karşılığı yaptığımız transfer anlaşmasından devletimizin 3,75, %3,75 olan vergi kanunundan tarafımıza 199.875 euro vergi tahakkuk